Geldik bizle ilgili bir habere, masanın üstünde duruyor haberin kendisi, şimdi yakından göreceksiniz. Hafta sonu ödül aldık. Haydi hayırlı olsun. Biraz aşağı inelim. Şöyle böyle baştan sona bir gösterin ödülü çocuklar ya. Aa, evet. Ödülümüz Avrasya Tüketicileri Koruma Derneği'nden geldi. Efendim, Avrasya Kalite Ödülleri sahiplerini buldu. Hafta sonu yapılan güzel bir törenle hem kahvaltı haberleri hem de ATV Ana Haber bu kalite ödülüne layık görüldüler kendi alanlarında. Yani ATV Haber olarak iki ödül birden almış olduk. Teşekkür ediyoruz bize bu ödülü layık görenlere, layık olmaya çalışacağız elbette. O ödül törenine bakalım. Bizim adımıza sevgili editörümüz Erdem Öztürk oradaydı. Ödülü de onun elinde göreceksiniz şimdi zaten.
Şiir tadında bir haber sunduğu için yani tadından yenmiyor anlayacağınız. Evet, böyle bakalım.
Bizim de tek derdimiz kaliteli bir haber bülteni yapmak. O nedenle hafta içi her sabah saat 7'den 10'a kadar bekleriz efendim. Yani bir bahanemiz yoksa ATV'de bekleriz. Teşekkürler.
Biz zaten gözümüzü sizinle açıyoruz, o bir gerçek. Evet, böyle bakalım.
Haberin merkezinden, ATV Haber Merkezi'nden iyi akşamlar.
Bu sese bayılıyoruz.
Evet, bugüne kadar bendeniz herhalde yani 100 olmamıştır ama 50'nin üzerindedir aldığım ödüller. 93, 2003, işte 20 küsur, 22 yıldır televizyon ekranlarında yaptığımız programlarla, şovlarla, şiirlerle ödüllere layık görüldük ama benim ilk ödülüm bu. <laughs> Ne anlamda? İlk kez haberin içinde olduğum için bir ödül alıyoruz hep birlikte. Haber sunduğum için. O yüzden heyecan verici. Valla sabahları bizi seçtiğiniz için, bizi de tercih ettiğiniz için, bizimle sabahlarınızı paylaştığınız için teşekkür ederiz. Ne güzel, ödül önemlidir. Marifet iltifata tabidir. Önemli bir motivasyondur. Umarım bundan sonra da yolumuza dürüst bir şekilde sabahlarınıza kısmen de olsa bir heyecan ve sempati ve olumlu bir şeyler katarak devam ederiz diye ümit ediyorum. Bütün kahvaltı haberleri ekibi adına da teşekkürlerimizi sunuyoruz tekrar. Bizi bu önemli ödüle layık görenlere ve tabii ki sizlere. Kapatıyoruz. Emeği geçen bütün arkadaşlarım adına güzel bir gün diliyorum. Bugün etiketimiz canım kardeşimdi. Çok güzel mesajlar, tweetler gönderdiniz. Çok azını okuyabildik. Ne olur kusurumuza bakmayın. Süremiz bitti. O unutulmaz filmin müziğiyle sizlere veda edeceğiz ama o müzik kulaklarınıza gelirken de Ahmet Arif Usta'nın dizeleri de bir yandan onlara eşlik edecek. Yarın saatler 7'yi gösterdiğinde görüşmek ümidiyle. Hoşçakalın.
Bir ufka vardık ki artık yalnız değiliz sevgilim. Gerçi gece uzun, gece karanlık ama bütün korkulardan uzak bir sevdadır böylesine yaşamak. Tek başına ölüme bir soluk kala, tek başına zindanda yatarken bile asla yalnız kalmamak. Şafakları ben balığa çıkarım akan akmayan sularda. Benim bütün